Değerli izleyenler, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rusya'nın Ukrayna işgali 28. gününde kritik görevin başındaki Rus albay öldürüldü. Rusya donanmasına ait savaş gemileri Sivastopol açıklarından Ukrayna'ya füze fırlattı. Değerli izleyenler, Ukrayna ile Rusya arasında 2014 yılında başlayan gerginlik bugün itibariyle hepinizin bildiği gibi işgale dönüşmüş durumda. Putin'in talimatıyla başlatılan işgal 28. gününde. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rus ordusunun 24 Şubat 23 Mart dönemindeki kayıplarıyla ilgili bilgileri açıkladı. Buna göre Ukrayna'ya saldıran Rus ordusundan 15.600 asker öldürüldü. Ruslara ait 101 uçak, 124 helikopter, 517 tank, 1578 zırhlı araç, 267 top, 80 roket atar sistemi ve 47 hava savunma sistemi imha edildi. Rus güçleri 1008 araç, 8 hafif sürat teknesi, 70 yakıt tankı ve 42 insansız hava aracını da kaybetti. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin yarın Brüksel'de düzenlenecek NATO zirvesine video konferans yöntemiyle katılarak liderlere hitap edeceği de açıklandı. Ukrayna ordusu Rusya'nın en yetenekli elektronik harp sistemlerinden biri olan RL-257'nin bir parçasını ele geçirdi. Albay Alexey Sharov, 200 binden fazla kişinin mahsur kaldığı Ukrayna kenti Mariupol'de öldürüldü. Sharov'un Rusya'nın son derece önemli gördüğü kenti ele geçirmek için kritik bir role sahip olduğu belirtiliyordu. Ukrayna ordusu subayı Anatoly Stefan, Rusya Deniz Piyadelerine bağlı 810. Zukov Tugayı'nın komutanı olan Sharov'un ölümünü sosyal medya hesaplarından duyurdu. Sharov'un ölümü 45. Mühendislik Alayı Komutanı Albay Nikolay Ovshenko'nun ölümünün ardından geldi.